Börülce ne zaman toplanır, ne zaman hasat edilir? Baklalar çatlamadan önce hasat edilmelidir. Hasat edilen taze börülce satış merkezlerine 10-15 kilogram çuvallar veya 5-10 kilogram kasalar içerisinde gönderilir. Taze börülce genelde hasat edilmez. Hasat edilen taze börülceler buzdolabında birkaç gün saklanabilirler. Hasat taze ya da kuru olarak iki farklı şekillerde olabilir. Taze olarak toplanacak börülcelerde baklanın içindeki tohumlar süt olum döneminde iken hasat edilmelidir. Hasat geciktiğinde baklalar kılçıklanır ve baklalar artık taze olarak tüketilemez. Taze bakla için 5-10 hafta boyunca hasat yapılabilir. Haftada bir kez hasat yapılabilmektedir. Kuru tane üretimi yapılan bahçelerde baklalar hasat edilmeden bitki üzerinde bırakılır. Yeşilde sarıya dönmesi ve sarı olduktan sonra da kuruması beklenir. Bitki tamamen kuruduktan sonra bitkiler sökülerek toplu hasat edilir. Hasat edilen börülceler çuvallara ya da kasalara koyulur. Genellikle taze börülce depolanmaz. En fazla buzdolabında birkaç gün saklanabilir. Sıcağı seven bir bitki olması nedeniyle börülce Haziran, Temmuz ve Ağustos aylarında pazar tezgahlarında ve market raflarında yerlerini alır. Yaz mevsiminde taze bir şekilde tüketilebileceği gibi derin dondurucuda da yaklaşık 8 ila 10 ay kadar saklanabilir.